Ee, bir kere iki doz olması gerekiyor her iki aşının da. Yani Sinovac'da iki doz, BioNTech'te iki doz olması gerekiyor. Bu arada bir ay ila iki ay civarında bir intervalden hemen sonra. Ve ortalama on dört ila yirmi sekiz gün sonra koruyuculuk başlıyor. Etkin koruyuculuk başlıyor. E, ve ortalama üç ila altı ay civarında Sinovac için, belki biraz daha uzun BioNTech için etkinlik, yani antikor düzeyi yüksekliği devam ediyor. Fakat antikor her şey değildir. Hani insanlar antikor baktırtıyorlar, çok çok anlamlı değil aslında. Antikorum yüksek diye sevinen ya da antikorum az diye üzülen insanlara şunu söyleyeyim, bu gereksiz bir uğraş. Buna çok fazla girmemek gerekiyor. Bir kere aşıyla aşılandıktan sonra virüs vücudumuzun vücuda giriyor ve immün sistem, bellek hücreleri bu bilgiyi saklıyorlar. Ve daha sonraki bulaşlar için e, gerek hazır antikorlar gerekse immün sistemdeki bellek hücreleri buna karşı bir reaksiyon oluşturuyorlar ve bize koruyuculuk sağlıyorlar. Yani her iki aşı da aslında e, etkin, koruyucu. Hatta ben biraz bizi beni bugün takip edenler bağışlasınlar. Sinovac'ın hani biraz böyle Sinovac kötülendi, geride kaldı. Ee, insan hep olmayanın peşinde düşüyor. Mesela Sinovac ilk geldi, biz Sinovac'la aşılandık. O zaman herkes BioNTech nerede, BioNTech, BioNTech falan diyordu. Sonra BioNTech <laughs> geldi. İnsanlar bu sefer de BioNTech'le alakalı bir takım e, şeyler, argümanlar geliştirdiler. Sinovac, belirtmeliyim ki virüsün tamamının inaktive edilerek kullanılması, ki burada sadece S, yani spike proteini değil, işte M N, M E ve diğer yapılar da var. Bunların hepsine karşı vücut aslında bir tepki, bir reaksiyon, bir antikor geliştiriyor. Bence daha iyi bir aşılama yöntemi. Diğerinde ise bu özellikle spike proteinin bir bölgesine karşı, ki en efektif bölge, e, vücuda o R N A parçacığı veriliyor ve ona karşı antikor sentezleniyor. Bu da güzel bir teknoloji, ilerleyen bir teknoloji, geleceğin teknolojisi aslında. Ama bununla da alakalı bilgilerimiz yavaş yavaş şekilleniyor, yavaş yavaş oturuyor. Özetle her iki aşı da gerçekten günümüzde e, bir şekilde aşının da neyle aşılanırsınız, aşının e, karşılığı aslında aşıya ulaşabiliyor olmamız çok güzel. E, etkin aşılama için de iki doz aşılamak önemli. İki doz aşılanmış bireyi biz bağışıklanmış birey diyoruz. E, bu hangi aşı içinse onun için de aynı ve yaklaşık on dört ila yirmi gün sonra da e, aşı etkinliğini gözlemler hale geliyoruz.